Allah sabır versin. Yani mekanı cennet olsun. Yani çok zor bir durum.
Oluyor yüzlerce mesaj, yüzlerce arama her gün, e, tabii ölüm tehditleri de daha fazla gelmeye başladı.
Evet.
Yani biz böyle mi yaşayacağız? Biz biz ne olduk? Türkiye'ye ne oldu? Çocuklarımız e, sokağa çıkmaya korkuyor. Hepimizin çocukları var. Ve böyle bir olayın yaşanacağı hiç aklımızın ucuna gelmezdi ama bu tarz o caniler hala da orada cirit atıyorlar başkanım yani.
Hmm.
Yani çok şeyler var anlatılacak.
İl Başkanlığımız, Alperen Ocakları Vakfımızın İstanbul Şube Başkanı arkadaşlarımız geldiler. Sonra da sürekli süreci takip ettik. Ben bu son tehditten sonra da çok net bir şekilde dile getirdim. Yani hem hukuka çağrı yaptık, adalete, hem de diğer taraftan da yani sizlerin yanında olduğumuzu ifade ettik.
Sağ ol. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Burada iki de avukat arkadaşımız var. Biz de bu süreci biraz daha sıkı takip etmemiz gerekiyor.
Evet.
Ve bu süreçte çocuğumuzun öldürenlerin hak ettikleri cezayla karşılaşması gerekiyor. Bu çok açık ve net. Bunun için buradayız. Ben tekrar Allah'tan rahmet diliyorum.